Meşhur bir hikayedir. Bayezid Bistami Hazretlerine bir zat gelir ve der ki: ey imam, bu namaz çok zor ve bunun bir kolay yolu yok mu? Büyük imam şöyle der. O zaman Allah'ın yarattığı suyu içme. O nasıl olacak der. Su içmezsek hayat olur mu? Bunun daha kolay bir yolu yok mu der. İmam o zaman Allah'ın vermiş olduğu nimetleri yeme der. E öyle olur mu? Yemesek nasıl olacak? Çok zor. Bunun başka bir yolu olmalı der. İmam yine der ki Allah'ın vermiş olduğu havayı teneffüs etme. Olur mu, nasıl yaşayacağız der. Ve daha sonra imam tekrar söyler. Allah'ın mülkünde gezme o zaman. Adam şaşırır. Nasıl olacak o zaman der. Yani namazı terk edersek Allah'ın vermiş olduğu mülkünde geziyorsun. Allah'ın vermiş olduğu havayı teneffüs ediyorsun. Allah'ın vermiş olduğu suyu içiyorsun. Allah'ın vermiş olduğu nimetleri yiyorsun da Allah'ın senden istemiş olduğu bir saatlik namazı mı e, eda etmekte zorlanıyorsun? Evet. Halbuki Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri biz başkasına verecek olsaydık en ufacık bir nankörlük halinde burnundan getirirdik, yapmadığımızı bırakmazdık. Allah bu kadar bize naif ve yumuşak davranıyor, bize olan sevgisinden. Bizim de insan olarak ve hakiki bir kul olarak ona şükretmemiz gerekmez mi? Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Vesselam.